Elimizde, yani önümüzde duran bu meteorolojik uyarı raporu açıkçası bir hava durumu tahmininden çok daha fazlası. Bir gerilim senaryosu gibi. on on dokuz Aralık arası için Avrupa'yı tam ortadan ikiye bölen eee, gizemli bir atmosferik ayrışmadan bahsediyor. Bugünkü derinlemesine dalışımızın amacı da bu. Yani bu senaryonun arkasındaki iki başrol oyuncusunu anlamak. Biri Pasifik'ten, diğeri Kuzey Kutbu'ndan geliyor. Ve Kafkasya'da nasıl bir tabiri caizse final sahnesi hazırladıklarını çözeceğiz.
Kesinlikle bir senaryo gibi çünkü burada büyüleyici olan şey normalde birbirinden bağımsız hareket eden iki devasa küresel dinamiğin e, mükemmel bir şekilde senkronize olması.
İki devasa dinamik nedir bunlar?
Birincisi Pasifik Okyanusu'ndaki La Niña olayı. Yani okyanus yüzey sularının soğuması demek bu. Ve tüm gezegenin hava düzenini etkiliyor.
Tamam.
İkincisi de hepimizin duyduğu o meşhur kutup girdabı, yani polar vortex.
Bir saniye. Kutup girdabını hep duyuyoruz ama tam olarak ne işe yarıyor? Yani basitçe ne yapıyor bu?
Şöyle düşünelim, Kuzey Kutbu'ndaki bütün o dondurucu soğuk havayı bir arada tutan, kendi etrafında çok hızlı dönen dev bir rüzgar halkası gibi.
Hı hı.
Rapor diyor ki bu halka bu sene rekor seviyede zayıf, adeta yalpalıyor. Peki halka zayıflayınca ne olur?
İçindeki soğuk hava kaçar.
Aynen öyle. İçindeki o buz gibi hava güneye yani bize doğru kaçmaya, sızmaya başlıyor.
Anladım. Peki bu iki olay, yani Pasifik'teki o soğuma ve kutuptaki bu zayıf halka, Avrupa'da tam olarak nasıl bir etki yaratıyor?
Şöyle ki, normalde Atlantik'ten Avrupa'ya ılık hava taşıyan bir otoban var diyelim. İşte bu iki olay birleşip o otobanın üzerine tam İskandinavya'nın orada devasa bir barikat kuruyor.
Bir barikat.
Evet, raporda buna atmosferik baraj diyorlar. Bu baraj bir yandan batıdan gelen ılık havayı durduruyor, diğer yandan da Sibirya'nın o dondurucu soğuğunun kapılarını açıp bütün Doğu Avrupa'ya dolmasına neden oluyor.
Yani bir yanda Sibirya'dan gelen kuru, dondurucu bir hava var. Diğer yanda ise normalde daha kuzeye gitmesi gereken ama bu baraj yüzünden rotasını güneye, Akdeniz'e çeviren nemli ve ılık hava.
Tam olarak bu.
Ve bunlar tam Balkanların üzerinde kafa kafaya çarpışacak. Bu inanılmaz bir kar yağışı demek o zaman.
Kesinlikle raporun çarpışma bölgesi adını verdiği yer de tam olarak burası. Orta Avrupa'dan başlayıp Balkanlar, Karadeniz ve Kafkaslara uzanan devasa bir hat.
Akdeniz'den kalkan sıcak ve nem yüklü fırtına sistemleri doğrudan bu donmuş hava duvarına toslayacak. İşte tam bu noktada da iklim değişikliği faktörü devreye giriyor.
Yani bu olayın temel sebebi iklim değişikliği değil ama işleri daha da kötüleştiriyor. Öyle mi anlamalıyız?
Aynen öyle, tabiri caizse ateşe benzin döküyor. Bakın, fizikte Clausius-Clapeyron ilişkisi dediğimiz basit bir kural var.
Nedir o?
Hava ne kadar sıcaksa o kadar fazla nem tutabilir. Gezegeni ısıttığımız için atmosferimiz artık eskisinden daha fazla su buharı taşıyor. Dolayısıyla bu soğuk hava dalgası geldiğinde yağan kar ve oluşan buzlanma, diyelim ki elli yıl önceki benzer bir olaya göre çok daha yoğun, çok daha ağır ve tehlikeli olabilir.
Bu yüzden mi raporda o buzlanma potansiyeli olan günlerden bahsediliyor?
Kesinlikle. Özellikle Doğu Avrupa için bu uyarı yapılıyor. Enerji hatları çökebilir, ulaşım tamamen felç olabilir. Bu çok ciddi bir risk.
Tamam. Yani Avrupa'nın ortasında devasa bir hava savaşı yaşanacak ama raporda altı çizilen bir yer var. Kafkasya. Neden orası bu kadar kritik? Yani bütün bu sistemlerin çarpıştığı son nokta orası mı oluyor?
Orası bu fırtınanın en dramatik sonuçlarının görüleceği yer olabilir. Çünkü Kafkasya bu çarpışma bölgesinin son durağı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda zaten iklim stresi altında olan bir bölge.
Nasıl bir stres bu?
Bölgenin yüksek dağları var. Gelen o nemli hava bu dağlara çarpınca aniden yükselmeye zorlanıyor ve rekor seviyede yağış bırakıyor. Yükseklerde kar, alçaklarda yağmur şeklinde. Ama asıl sorun şu, bölgedeki buzullar zaten eriyor, nehir yatakları dengesiz.
Anladım.
Rapor buna zincirleme felaket riski diyor. Yani önce yoğun yağmur toprağı gevşetiyor, bu toprak kaymasını tetikliyor. Aynı anda dağlardaki rekor kar birikimi çığ riskini zirveye çıkarıyor. Tek bir fırtına, bir domino etkisiyle üç farklı afeti aynı anda başlatabilir.
İnanılmaz. Yani özetle aslında doğal bir hava olayının uzun vadeli iklim trendleri tarafından nasıl bir silaha dönüştürüldüğünü ve son derece yerel ama yıkıcı riskler yarattığını görüyoruz.
Tam olarak bu. Ve rapor düşünmen için son bir kışkırtıcı fikir daha bırakıyor. Bu on günlük fırtınanın geride bırakacağı o devasa kar örtüsü, güneş ışınlarını o kadar etkili bir şekilde geri yansıtacak ki bölgede Ocak ayına kadar sürebilecek yerel bir soğuma etkisi yaratabilir.
Evet.
Adeta kendi mini iklimini. Küresel hava akımları normale dönse bile fırtınanın mirası orada kalmaya devam edecek.
Vay canına.
Bu da şu soruyu akla getiriyor. Sadece on gün süren aşırı bir olay, kendisini yaratan koşullar ortadan kalktıktan sonra bile varlığını sürdüren kalıcı bir etkiyi nasıl yaratabilir?